Merhaba arkadaşlar, sizle Stumble Guys oynayacağım. Şifremi gireyim. Yüz tanıma da var da. Şifreyle giriş yaptım. Stumble Guys'a giriş yaptı. Uygulama hazırlanıyor. Hazırlandı mı bakayım, içindekiler kaynaklar yüklendi mi, içindeki karakterler tam. Arkadaşlar siz, sizle beraber yap, almak isterdim ama ilk önce şifremi ilk önce zaten gözde göstermezdim. Yani bakın o elmasa bak, üç bin beş yüz kırk dokuz yetmedi. Gel peşi de aldım. Yeni peşi de aldım lan. Dün çıkan peşi de aldım. Size hem göstermezdim de yine de yapmadım. O iki kişi çevrim içi. İkisine de davet göndereyim. Normal oyun. Sizle beraber arkadaşlar oyun arkadaşlarımla oyun oynayacağım. Hadi lan. Ah. Ah. Dostlarım lütfen kabul edin. Dostlarım kabul edin. Aa bak birisi geldi. Hayat geldi. O öbürünü de bekleyelim. Ya da öbürü gelmez ya. Oyuna başla dedim. Erhan geldi. Şimdi öyle. Sıkılık sıkılık bum bum bum. Sıkılık sıkılık. Ben çok güzel resim çiziyorum. Arkadaşlar ben şuna kafaya ben şunu anlayamadım yani. Bir beş hafta önce çektiğim iki yüz yirmi beş kişiden izleniyor. Bugün çektiğim bir nokta bir bin kişiden izleniyor. Tövbe estağfurullah. Bir de Lancy yazmış. O bir nokta bir bin izleneni de. Lancy derken küfür etmek amaçlı mı Lancy demiş anlamı. C'yi küfür etmek amaçlı mı demiş, neden demiş onu bilmiyorum. Neyse. Bir tane yumruğu koysam. Arkadaşlar çok o çok iyi. Çok iyi ama farklı yumruğu koydum. Lan kim birisi de bana yumruğu koydu. Oğlum zor oynuyorum, zor oynuyorum. Hem göster hem size göstereceğim diye hem de kendim oynayacağım diye. Zor oynuyorum. Hani zor oynuyordum? Tüh. Hak kazandık. Oh yeah. Bir kere ben sekiz kişinin kazandığını sanıyordum. Hava atacaktım. Sonda öyle birisi geldi. Umursamadım. Adam birinci oldu. Oğlum son turmuş, haberim yok. Boş yere birinciliğim gitti yani. Ona ben sinir oldum yani. Deli oldum ona.
sekiz hak kazandı diye düşünüyordum ben. Ama bir hak kazandıymış. Hava atacağım zaman da benim bir başka oluyor valla. Hop. Aya havai fişekler tam bu karaktere yakışır. Çünkü havai fişekler de rengarenk öyle. Bu karakter de rengarenk. Peşi ben bir de dün aldım. Yani daha yeni geldim aldım. Bakın. Yumruk. İki tane farklı yumruğum var. Bir tanesi alevli vuruyor, bir tanesi alevsiz. Normal yumruk. O, o normal yumruk ilk beşte gelmişti. Ben onu alamadım. O zaman payam yoktu ama şimdi payam var ve aldım. Lan! Abi ya sondaydım ama o adama iyi tekme koydum. Vallahi o deliymişti. Partinden bana diyor. Erhan. <laughs> O beni izliyormuş. O yüzden ikimiz de partiye geldik. İzledim mi, eğlendim mi, aynı anda çıktım mı? Yine ikimiz aynı partiden oluyoruz. Yoksa partiye yeniden bağlanıyor demez. Yükleniyor. Ona da demedim YouTube'dasın falan diye Erhan'a. Ne yapacağını bilmiyorum. YouTube'dasın selam ver <laughs> diyeyim mi? Ayırıp YouTube'dasın kanka selam ver diyeyim mi lan? Yok yok, kıştı, kışkırtma gibi olsun. <laughs> Kışkırtma videosu yapsam daha iyi olur da yapmayacağım. Ayrılık benden kolay. Adam vallahi billahi vallahi billahi buradaki altınları görmüyor. Bazen bazen ben de olmayan altınları görüyorum da farklı internete sahip oluyor oluyorum. O yüzden arkadaşlar yani olmaz ki böyle ya. Adam buradaki altınları sanki görmüyor. Çekip girmiş bak, geri geldi. Ne yapıyorsun dostum? <laughs> Bak yine gitti Allah'ım ya. Oğlum burada kaç tane var görmüyor musun? Ay çaktı bana bir tane. Lan yeter. Lan yeter, adamın asabını bozma. Bu ki. Ne yaptım ben? Abi ne yaptım ben? Abi lütfen ne yaptım ben? Benim zararım neydi de beni kaybettiriyorsun abim? Zararım neydi benim? Zararım neydi?
Oğlum nerede bu yani ya? Ben de Eryan'ı bulamıyorsam sana çıkarım bir tane. İyice. Allah'ım ya. İşkence çekerek <laughs> zıplamış gibi zıpladım. Lütfen go me. Adama fake atacaktım, atamadım ama o zıplatma şeyini fake attım. Ya oğlum ama bak ilk peşte verilen yumruk valla en iyisi. İlk peşte verilen en iyisi. Vallahi billahi diyorum en mükemmeli ilk peşte verilen. Çünkü o öbür yumruk gibi beklemiyor. Direkt çakıyor tokadı. Direkt zıpladım mı çakıyor tokadı. Ama o bekliyor bakın. Gösterecek size. Neyse öbür türlü göstereyim. O ya havada attı, havada attın mı duyuyorsun. Ama onu da ilk peşte verilenden havada attın mı duymuyorsun. Yani yanında birisi oldu mu ona vurabilirsin ve sen yere de düşmezsin yine de. Ama sen yumruk attın mı ikiniz beraber düşersiniz. Çünkü olmaz ki böyle. Alevli yumruk yavaşlatıyor. Adamı bilin alev gibi. Ah tamam elenmemiş, elendi sandım. Oo, adamı gözümün önünde suya düşürdü. Ulan hayat. Adamı suya düşürdün ya. Ben nerede geziyorum? Abuzettin kal. Da tıp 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 tıp. Allah Allah dedi. Genç Osman. Ya. O yana. Bak Eryan benim bir fake atacak. Ama bu sefer o o Allah Nerede lan? Orada tam kazanmış. Allah'tan on altı kişinin kazanacağını sanmıyordu diye düşünüyordum. Sanmıyormuş. Tamam. sekiz kişinin kazanacağını biliyor. İlk turda ikinci turu ikinci turda on altı kişinin kazanmasında im, öyle ihtimal yok. Olmaz çünkü. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel gideceğim bak. Tut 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 tut. Yo, Emin nereye gidiyorum? Ben kazanmaya gidiyorum. Çık. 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 Tüh. Ah. Top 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 top. Oh yeah! Egemen'in renkli şeyi. Egemen C C oyunu kazandı. Egemen B C de oyunu kazandı.
Partiden bağlanıyor. Partiye benim birisi davet etmiş. Kim davet etti acaba? Bekle. Erhan'la ikimiz kalmış zaten. Erzatmış lan o. O okumadım ismini doğru düzgün. Şu telefonu. O en son çizdiğim resim nasıl olmuş? Doğrustaki pış diyen karakterin resmini pış diyor. Bakmayınca canını alıyor ama tamamen baktım mı hiç canını almıyor. Öyle bir şey var. Siz biliyor musunuz bilmiyorum ama yine de bilmeyenlere örnek vermiş oldum. Hayır. Aa, Turbo Temple geldi. Ana Erhan bana şimdi göndermiş. Erhan bana göndermiş. Görünmedi ben oyunda olduğum için. Şimdi göründü. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi genç Osman. Allah Allah dedi. Arabada maalesef vuramıyorsun ama muz atabiliyorsun. Muzu attın mı da zaten muz arabayı kaydırmıyor. Arabayı kaydırsa mükemmel olurdu. Valla bu özellik epey seviliydi. Ana! Egemen Piloğlu ilk uzaya çıkan ilk YouTuber'ımızdır. Hayırlı uğurlu olsun. Bakta kaldık ayakta ya. Oğlum bir arabada bir şey ye yarasın animasyonlar boşuna mı peşten? Boşuna mı yirmi beş T L'den onlu alıyoruz ya? Normalde peş alıyoruz da daha da karakterler de çıkar. Biliyoruz ben ne yapıyorum? Abi ne yapıyorum? Neden ben oyundan atladım? Benim sorunum mu var lan? Bum bum. Çok iyi. Arkadaşlar bir de ben ses oyun oynarken size bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sesi Gel Çocuk diye bir YouTuber var. Onu herkes biliyordur diye düşünüyorum ama bilmeyenler için söylüyorum. O çok güzel bir YouTube kanalı. Yani onu her yaş her yaş her yaş üstü izleyebilir. Herkes izleyebilirler. Zaten belli. Sesi Gel Çocuk, çocuk anlamlı olduğu için zaten çocukla ilgili olduğu da belli olabilir başlıktan.
Yani size onu öneriyorum. Adamlar oyun falan önerebiliyor. Oyun oynarken ama ben bir tane kanal öneriyorum. Çünkü ben onun nasıl olacağını bilmiyorum. Bir de oyundan çıkıp mı yapıyorlar bilmiyorum. Uy. Çok rahat. Şişme kıstım kendim. Abi abi eğlence. Erhan kaz Erzant kazanmış mı? E, kazanmış, ben kazanamadım. İzleyelim onu. Erhat. Ne? Erzat mıydı? Neydi işte, izleyelim onu. Ay. Birinci olabilir. Ah. En sevdiğim Pen Space geldi. Aslında bu en sevdiğim değil de hiç gelmiyordu. O yüzden en sevdiğim dedim. Şöyle kameradan izleyeceğim. Erhat'ı izliyoruz. Çok iyi gidiyordu ama en son bir hamleyle <laughs> düştü. Bir daha düştü arkadaşlar. Allah Allah, bir daha düştü arkadaşlar. Bu sefer kendini topladı ve yürüyor arkadaşlar. Çok iyi. Bravo gerçekten. Benim hareketimi yapabilecek mi? Yapamadı. Zahir işte. Çünkü ben ilk beşten beri oynuyorum yani. Onu ikinci peşte öğrendim. otuz günde öğrendim o hareketi. İyi lan. İyi. İyi. <laughs> Oo, benim yaptığımın aynısını yaptı. Havalı şeyimi de yap benim gibi yaptı ve bravo arkadaşlar. Ne on dört dakika oldu. What? Adam da hala yere düşüyor. Bakın. Oğlum şu yukarı gösterilmiyor. <laughs> Bu ne lan, bu ne? Normal bir dağmış gibi görünüyor. Bulutların arasında kartal gibiydi. Uçuyorum. Seni de dağlara tepelere götürmeni istiyorum. Daha iki kişi mi kazandı? Mesaj geldi. Yedi kişi, hadi son bir kişi daha gelsin de. İlla izlemek zorunda değilim de ondan bir daha tur yapmak istiyorum da. Sen de düştü öldüm be ya, öldüm be yavrum.
Hadi gel Erzurum'a gel.
Erzurum sar.
Arkadaşlar ve son tur geliyor. Pum. Allah'tan ben ikinci tura kadar yaşamadım, yoksa burada gerçekten eğlenmiştim. Nerede? Kameraya basıyorum ya. Kameradan izlediğim için benimkinin aynısını yapıyor. Adam adam ya. Bir insana özel bir elmasa alınan ifadeyi yaptı. Bir karakter de alınmıştı da animasyon da alınıyordu. Yok, animasyon alınmıyordu. E, iki tane ifade alınıyordu. Bir tane de karakter alınıyordu. Kazanıyor yahu. Yahu. Allah Allah. Fake atma dostum, valla fake atma ya. Ben fake atacakken elendim. Tamam. Bakın iyi izleyin. Ağlayan güler yüzlü panda. Bakın. İki buçuk yaptım. Bir ayarlasam yeter. Şöyle al. Parti yeniden bağlanıyor. Şunu bir ayarlayayım ya. Bir bir yap. Ah, tamam. Dostum oynaya tıkladım. Ve oyunumuza başladık. Ben rengarenk bir adamım. Sesim bile rengarenk yer değiştiriyor. Ve sen de panda gibi bir adamsın. Pandaların gözlüğüsün. Panda. üç bin, üç bin beş yüz kaçtı lan? üç binlerdeydi işte. O elmasla ben ne yapayım? Belki ben izlemeye çok alışmışım. Ver, al şunu be. Sen de oynuyorsun Egemen. Al şu telefonu. Ah. Tamam. Bak bana davet etmiş. Davet yine bana geldi. O daveti kabul etsem o partide buluşuyormuşum. Onu öğrenmiştim. Bu oo, çok iyi olacaktı ya. Orada bir vursaydım ona. Adam da korktu ha. Ay. Adam duvarın içinden geçti. Hile. Hile. Vallahi billahi hile, ben tokat yiyorum. Egemen tokat yiyor. Tokat yediği için utanmış. Tüp tüp tüp. Oo! Harekete gel. Gel gel gel.
Şuraya koyayım. Şunlardan, şunlardan bir tanesini izliyoruz. Şunu şöyle. Telefonu birazcık telefonu birazcık uzakta kameradan, neyse aslında kamera değil telefondan. Ben telefondan paylaşıyorum bunu ya. Sana telefondan paylaşılacak. Ben hiç canlı yayın yapacağım, yapacağımdan hiç emin değilim. Ben asla canlı yayın yapmayacağım. Vallahi asla canlı yayın yapmayacağım. Sonra nasıl video paylaşacağımı bilmiyorum çünkü. Ben canlıdan on kişi mi? Ben canlı yayından yapıyorum. Ben canlıdan hiç yapmadığım için oluşturdan short ve video diyorum. Canlı yaparsam o canlı yayındakilerden bir tanesi de görünür, görünecek. O yüzden canlı yayın yapmış olduğum için neyse be, boş ver. Canlı yayın yaptım mı sanki bir şey oluyor. Gel gel gel. Esinayı dolmadım. Ana! Ana! Lan! Abi buradan mı çekmeyin? Kızdım ha. Alın işte. Harekete gelin dostlar. Ha bak lütfen. <gasps> Time no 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 no. No show me. Abi lütfen gözünün balını yiyeyim abi. Hadi. Aga. Pum. Allah'tan bir şey yok. Son iki kişi. O koş. Ana o bot mu değil mi? Oğlum o nasıl bir bot? No tam no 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 no. Hayır. Oğlum ya son an ya. Son an son an. Son an ya. Son an. Çark çevirsin mi? Hiç işe yarayacak çark yok ki çevireceğim. Aga ya. Bu hangi çark çıkıyor? Onun çarkı da gelmedi ki. Bu hiç çarkta çıkmıyor zaten. Bu çarkta çıkıyordu. Bu da çarkta çıkmıyordu. Banana ile alınıyor. Sana şuradan göstereyim. Hala var banana ile bin iki yüze alınıyor.
Aga be.
E bebek, e, e, e.
Aa, herkes çıkmış. Çıksam mı be? Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.